Peki gelir veremiyor, veremeyen bir iktidar ne yapar? Borç verir arkadaşlar. İşte vicdansız iktidarlar veya sosyal devlet kuralını uygulamayan iktidarlar vatandaşlarını borca boğarlar. Gelir veremediler, şimdi borcu şişiriyorlar. Bakın neler yapıyorlar. Diyorlar ya sıfır altmış dokuzdan ev kredisi, sıfır yetmiş dokuzdan araba kredisi. Hadi gelin gidelim şuradaki Ziraat Bankası şubesine, Halk Bankası şubesine. sıfır altmış dokuzdan ev kredisi almak istiyorum desin bir vatandaş bakalım. sıfır yetmiş dokuzdan ev kredisi, araba kredisi almak istiyorum desin bakalım. Alabiliyor mu? Hayır, alamıyor. Çünkü o şubelere bir milletvekili, bir A K P efendim ilçe başkanı, il başkanı telefon açmadan o krediler verilmiyor. Yandaş müteahhitlerin batık kredilerini değerli arkadaşlar sıfır altmış dokuzdan batık krediler kamu bankaları tarafından finanse ediliyor. İşte bu çerçevede destekler, krediler verilebiliyor. Ve bunun sonucunda ne oldu arkadaşlar? Müteahhitin dört yüz bin liraya satamadığı ev şimdi altı yüz bin liraya neymiş? sıfır altmış dokuz krediyle satılıyormuş vatandaşa. İşte büyük tezgah burada arkadaşlar. Ciddi bir tezgahla karşı karşıya vatandaşımız. dört yüz bin liraya peşin alacağı daireyi efendim neymiş? sıfır altmış dokuzla altı yüz bin liraya satıyormuş. Büyük tezgah var. Batık yandaş kredilerin kurtarılma hikayesi var.